Nitelikli bilimsel makale yazımı, bilimsel nitelikte bir dergi için uluslararası kriterlerin neler olduğu gibi konuların konuşulup tartışıldığı dördüncü Editör ve Yazar Eğitim Semineri Ege Üniversitesi Kültür ve Sanat Evi'nde düzenlendi. Bilimsel yayınlarda kaliteye ulaşmak temalı seminerde Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen yazar ve editörler bilgi alışverişinde bulundu. Açılışta konuşan Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Atilla Silkü, Ege Üniversitesi'nin kuruluşunun altmışıncı yılı nedeniyle bilimsel alanda yapılan etkinliklere daha fazla önem verdiklerini, yazar ve editör seminerinin de bu kapsamda önemli olduğunu ifade etti.
Çünkü yüz seksen beşi geçti sanırım Türkiye'deki yükseköğretim kurumu sayısı. Bu anlamda Bologna süreci, e, yükseköğretim alanı içerisinde Avrupa Birliği'nin yer alması Türkiye'nin e, hem e, prosedürel açıdan hem de özel ait olarak bir takım iyileştirmeleri de beraberinde getirecektir. Ve biz de akademik e, bir e, etki e, faktörü oluşturma konusunda yayınlarımızı öncelikle Avrupa Birliği tüm dünyaya yönelik olarak e, dijital ortamda paylaşma ihtiyacı hissediyoruz.
TÜBİTAK ULAKBİM Bilgi Hizmetlerinden Didem Ayhan, Profesör Doktor Ramazan Gözen ve ULAKBİM Komite Üyesi Nuray Demirkol, bilimsel nitelikte dergi üretimi için uluslararası kriterler hakkında katılımcılara bilgi verdi. Uluslararası bilimsel nitelikte dergi yayınlamak için neler yapmalıyız başlıklı sunumda Profesör Doktor Mehmet Pamir Atagündüz, editörlerin görev ve yetki sınırlarının neler olduğu konusunda katılımcıları bilgilendirdi.
Anladığım kadarıyla vermemiz gerekecek ki biz onu yapmamıştık. E, bu uluslararası veri, yani bir dizin tarafı.